Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. yedi yüz bin kamu işçisinin en düşük yevmiyesi bin yüz T L olacaktır. Detaylara birlikte bakalım arkadaşlar. Hepinize merhaba işçi arkadaşlar. Bilindiği gibi yüzde on beş zamlı kamu işçilerinin yeni zamlı yevmiyeleri sekiz yüz otuz üç T L olmuştur. Olmayan çok az kurumlarda da önümüzdeki aylarda olacaktır arkadaşlar. Yani hemen hemen yüzde doksan kurumda an itibariyle sekiz yüz otuz üç T L yevmiyeyi geçildi. bir iki kurum kaldı. Onlar da Eylül ya da Ekim ve en geç Kasım ayında sekiz yüz otuz üç T L yevmiyeyi geçecekler. Hatta zam farkları da farklı da olabilir. Enflasyon farklarıyla sekiz yüz otuz üç T L'yi de aşabilir. Bilginiz olsun çünkü Temmuz ayında yüzde on enflasyon olmuştu. Ağustos ve Eylül ayında da yüzde dört, yüzde beş civarı olursa yüzde on beşi aşabilir. Bilginiz olsun. Herkesin merak ettiği ise kamu işlerinin iki bin yirmi dört Ocak ayında günlük yevmiyesi ne kadar olacak? Sadece Temmuz ayında enflasyon yüzde ona yaklaşmıştır. Kalan beş ayda da toplamda en az yüzde yirmi beş ila otuz arası enflasyon olmasına kesin gözüyle bakılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla enflasyon farkı ile birlikte yevmiyelere en az yüzde otuz zam gelecektir diye düşünüyoruz. Bilginiz olsun. bir Ocak iki bin yirmi dörtte enflasyon farkı alacağımız yüzdelik zam dahil tüm her şey değerlendirildikten sonra farklı bir ödeme kalemi veya seyyanen zam olmaz ise altını çizelim. Günlük brüt yevmiyelerimiz sekiz yüz otuz üç T L'den bin yüz T L civarına yaklaşacak bir rakam çıkacağını tahmin etmekteyiz. Bütün işçi arkadaşlara duyurulur. Bu bin yüz T L rakamı sadece günlük yevmiyedir. Karıştırmayın. Diğer kalemlere de enflasyon farkı rakamına göre artacaktır. Yani sadece yevmiye, günlük yevmiye bin yüz T L civarına çıkacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Yani bu yevmiyeyi biz yüzde otuz civarı zam gelirse Ocak ayında son altı aylık enflasyon bunu baz alarak bin yüz T L dedik. Bilginiz olsun arkadaşlar ki tahminimizde yanılmayacağız. Belki iki üç puan oynayabilir ama sadece Temmuz ayında yüzde on enflasyon olduğuna göre Aralık, pardon Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında beş ayda da yüzde dört civarı bile çıksa otuz rakamına ulaşıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hele kış aylarında enflasyon yüksek olur genelde ülkemizde. Yani yüzde otuz cepte gibi görünüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.